Kardeşlerimiz, çalışma arkadaşlarımız oldu. Operasyona destek olan kahraman özel kuvvetlerden, emniyetten, jandarmadan yaralanan arkadaşlarımız oldu. Onlara acil şifalar diliyorum. Bugün bizi TUSAŞ'a gittiğimizde TUSAŞ'taki tüm çalışanlarının görevlerinin başında olmuş olması, yüksek bir motivasyonla çalışıyor olması, teslimatları daha hızlı yetiştirmek üzere gayret göstermeleri bizi gururlandırdı, onurlandırdı. Hatta dünkü saldırıda yaralanıp da bugün sabah işe gelen çalışanlarımız da vardı. Allah hepsinden razı olsun. Şehit olanlara bir kez daha rahmet diliyorum. Biz biriz, birlikteyiz. Daha güçlü bir şekilde, daha motive bir şekilde en iyisini daha hızlı yapmak üzere çalışmaya devam edeceğiz.
Şöyle buyurun başkanım. Değerli arkadaşlar, dün menfur, hain bir terör saldırısı yaşandı. Bir kez daha bu terör eylemini yapanları ve bunun arkasındaki karanlık odakları lanetliyoruz. 5 şehidimiz oldu. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınları başta olmak üzere mesai arkadaşlarına, tüm milletimize başsağlığı diliyorum. Bugün öğle saatlerinde taksi esnafı şehit kardeşimizin cenaze merasimine katıldık. Oradan TUSAŞ'ın Ankara'daki tesislerine geçtik. Meclis başkanımız, bakanlarımız, çok sayıda milletvekilimizle birlikte geçmiş olsun dileklerimizi ilettik. Az önce değerli başkanımızın dediği gibi TUSAŞ'ta çalışanları, savunma sanayimizin kahraman çalışanlarını çok daha motive gördük. Yine az önce belirtildiği üzere dünkü saldırıda yaralandığı halde tedavisini hızla tamamlayıp işinin başına dönen arkadaşlarımızı biz de gördük. Hepsine ben de şükranlarımı sunuyorum. Güçlenen, tam bağımsızlığı hedefleyen Türkiye'mizin her geçen yıl gelişen, daha üst seviyelere ulaşan savunma sanayini hedef alan bu hain saldırı murad ettiğinin tam tersi etkiler oluşturacak diye inanıyorum. Eskisinden de daha azimli bir şekilde, daha güçlü bir şekilde savunma sanayimizi geliştirmeye devam edeceğiz.
Fedakar, kahraman savunma sanayi çalışanlarımız, gurur duyduğumuz savunma sanayi firmalarımızla ülkemizi tam bağımsızlık yolunda her geçen yıl daha ileri noktalara taşıyacağız. Bugün Türkiye dünyada bu alanda söz sahibi ülkelerden biridir. Bunu engellemeye dönük hiçbir çabanın da sonuç vermeyeceğini, başarılı olmayacağını buradan ifade etmek isterim. İstanbul'da da hem bu fuarımızı görmek hem de TUSAŞ'ın buradaki personeline geçmiş olsun dileklerimizi iletmek için aranızdayız. Buradaki çalışmaların da hiç kesintiye uğramadan devam etmesinden yine gurur duyduk. Bu menfur saldırıya rağmen fuar gayet canlı bir şekilde devam ediyor. Milyarlarca dolarlık savunma sanayi sözleşmeleri yapılmış durumda. Bu da bu terör eyleminin başarılı olmak bir yana bizi bu konuda daha da kamçıladığını gösteren güzel bir örnek. Ben savunma sanayimizin her bir ferdine, katkısı olan tüm çalışanlara, tüm firmalara şükranlarımı sunuyorum. Hükümet olarak savunma sanayimizin yanında olduk. Bundan sonra da yanında olmaya devam edeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın güçlü iradesiyle, siyasi iradesiyle milli teknoloji hamlemizi her geçen yıl daha ilerlere taşıyacağız. Bundan kim rahatsızlık duyarsa duysun, kim engel olmaya çalışırsa çalışsın, kararlılığımızdan en küçük bir taviz vermeyeceğiz. Bunun bilinmesini istiyoruz. Dünkü terör saldırısından sonra gerek kolluk güçlerimiz, gerek sağlık personelimiz, adli makamlar, bütün kurumlarımız hızla üzerine düşen görevleri yerine getirdiler. Onlara da huzurunuzda tekrar şükranlarımı sunuyorum. İki terörist hızlı bir şekilde etkisiz hale getirildi. Yaralılarımız en hızlı şekilde hastanelere ulaştırıldı ve tedavi altına alındı. Birçoğu da tedavilerini tamamlamış durumda. Bir kritik yaralımız var. Ona da şifa diliyoruz. Tüm yaralılarımıza şifalar diliyoruz. Yine dün bu menfur terör saldırısının ardından gerek MİT Başkanlığımız, gerek Türk Silahlı Kuvvetlerimiz terör örgütü hedeflerine dönük yoğun bir harekat başlattılar ve birçok hedef tahrip edildi. Bundan sonra da terörle mücadelede kararlılığımızın En güçlü şekilde devam edeceğini, daha da azimle, kararlılıkla devam edeceğini de buradan ifade etmek isterim. Bu süreçte fedakarca görev yapan, terörle mücadele eden, halkımızın güvenliği için, ülkemizin geleceği için fedakarca çalışan tüm güvenlik güçlerimize de buradan selam ediyoruz. Onlara da sağlık, sıhhat, afiyet diliyoruz. Türkiye güvenli bir şekilde, huzurlu bir şekilde milli birliğini, kardeşliğini pekiştirerek, milli teknolojilerde yetkinliklerini arttırarak güçlü bir şekilde geleceğe yürüyecek ve buna engel olmaya çalışanlar az önce söylediğim gibi hiçbir zaman başarılı olamayacaklar. Ben tekrar şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına, TUSAŞ camiasına, çalışanlarına, tüm savunma sanayi çalışanlarına başsağlığı diliyorum. Onların yanında olduğumuzu, en güçlü şekilde yanlarında olmaya devam edeceğimizi belirtiyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.